Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugünkü videomda iki tane madencilik sitesi tanıtacağım. Ee, bunları geçmeden önce dünkü siteyle alakalı bir şey belirtmek istiyorum. Ee, arkadaşlar burada şey önemli, yani mail adresimizi doğrulamamız önemli. Doğruladıktan sonra zaten şurada bizim haklarımız görünecek. Yani şurada bonus kısmında on tane hakkımız olacak. Bu önemli. Hani doğrulama yapmayanlar varsa bunu yapmasını öneririm. Çünkü en azından bedavadan e, hem hak, yani on tane hak elde ediyoruz beş beşe. Bir de ayrıyeten saat bonusumuz da iki katına çıkıyor üç gün boyunca. <clears throat> Bunu belirtmek istedim. Diğer bir e, şimdi yeni sitelere geçelim. Bunlardan ilk önce kolay olanı tanıtacağım. Arkadaşlar bu site daha ilk günkü, bugün ilk günü sitenin. Şuradan bakalım. Çok eskiden bir, yani geçen yıl Avalon diye bir site vardı. Ona benziyor biraz. Bedava yüz on bir G S bir hız veriyor. Ee, her referans için beş G S'lik bir hız veriyor. Ee, siteyle ilgili bakalım. İstatistiklerine bakalım şuradan. Neredeydi? Aşağıda vardır herhalde. Burada yatırımlar vesaire görülüyor zaten. Yani sitenin ilk günü arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, sadece dediğim gibi yüz G S hızla mesela şurada mining kısmına gelelim. Şurada arkadaşlar. <clears throat> Şurada mining kısmına geldikten sonra şu çubuğu diyelim ki mesela şunu yapacağız. Bunu tutup buraya çekmeniz gerekiyor ama öncelikle e, onu yapabilmeniz için bunu sıfırlamanız gerekiyor. Ben bunu yüzde yüz yaptım. Minimum çekim bir dolar olduğu için en mantıklı gelen o. E, yani dolar kazmanız en mantıklısı. Bu siteyle ilgili çok fazla bir şey anlatmaya gerek görmüyorum. Yani basit bir site. Dizaynı falan basit yani. O yüzden e, sadece hız toplamaya, yani daha doğrusu ref bulursanız veya yatırım da yaptığınız zaman artar, yani kazancınız artar. Ne olur mesela deposit diyor. Şuradan ne var bakın. Burada mesela hız aldığınız zaman minimum bir dolarlık yatırım yaptığınız zaman şurada pardon mining kısmına bir gelelim. Mining kısmında şurada zaten yazar. Level birde diyor. Bakın üç yüz seksen dokuz G H S gerekiyor diyor. Yani bir sonraki level için. Şurada. Ona göre de yani dört dolar yatırırsanız diğer levele geçmiş olursunuz. O zaman da herhalde yüzde bir nokta iki diye verir diye düşünüyorum. <clears throat> Neyse. Gelelim yeni sitemize. Bakın arkadaşlar bu site ee, şurada pardon şunu kapatalım.
Miningcenter vardı arkadaşlar. Daha dün tanıttım yani scam oldu diye. Bu sitede herhalde onların, çünkü çok benziyor. Birçok özelliği benziyor. Ortaklıklar vesaire şurada görünüyor zaten ne kadar olduğu. Ne kadar yatırım yapıldığı, ne kadar para çekildiği falan. yirmi dokuz iş günü ve toplam yirmi bine yakın kullanıcısı varmış. Sanki Mining Center'daki kullanıcı şeylerini buraya yazmışlar. Tam da bilmiyoruz, bakalım. Kayıt olduğunuzda her bir cihaza yüz G S veriyor. Ee, mesela buradan ben neyi kazacağım diyelim ki Sizecoin kazıyorum. Çünkü iki yüz minimum çekim. Ee, Bitcoin mesela çok da yüksek değil. on bin Satoshi'de çekim varmış. Ee, çekil kısmında da şurada zaten, bakın şurada. Çekil dediğim zaman çekiyor. Onun haricinde e, mesela diğer cihazlarda neler var? Buradan incelersiniz arkadaşlar. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. Şurada E T H kısmında Ethereum ve Ethereum Classic var. Burada da çok basit. Şunu işte şunu mesela tutup sona kadar getirmeniz yeterli oluyor. İşte mesela güç alacağınız almak için önce mevduat yapmanız gerekiyor. Mevduat için de şuradan bakın hepsini kabul ediyor. Mesela Payeer dediğim zaman minimum ee, ne kadar diyor? beş dediğimiz zaman minimum beş yanılmıyorsam. Çekim de aynı şekilde beş dolar ama şeyler daha düşük. Coinler daha düşük. Hani exchange kısmı var mı onu göremedim ama exchange yaparak da e, hani şey yapabiliriz. Mevduat yapıyoruz. Ondan sonra satın alma gücü diyoruz. Ve alacağımız şeye dikkat edelim. Bundan alacaksak bunu seçmemiz gerekiyor. Bundan alacaksak bunu seçmemiz gerekiyor. Yoksa gider bunu alacak, alacaktırız. Gideriz e, veya şundan alacağız, almamızı istiyoruzdur. Şuna gelir. İlk başta bu açık olduğu için bundan aldığımız zaman boşa gider. Yani istediğimiz şeyi alamamış oluruz. <clears throat> Şurada da işte yarışma falan diyor. Şurada mesela hediye kısmı var. Hediye kısmında ee, mesela ben şey yapmıştım. Bir defa almıştım. Yani yüzde on yatırım bonusu veriyormuş. Verdi bana. Ee, bakalım şurada. Diğerinde bir Mining Center'da şey vardı. Hediye iki kısımda vardı. Birine hız veriyordu. Birine de işte yatırım depozit bonusu veriyordu. Şuradan arkadaşlar şunları incelersiniz. Ne var ne yok.
Bu şekilde incelersiniz. S S S kısmında neler yazıyor bakarsınız. Sitelerle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sorunuz olursa e, yorum kısmına yazmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.